Herkese merhaba. Bugün Y sesi üç sesli hece okuma çalışması yapacağız. Ee, siz de benimle beraber tekrar edebilirsiniz. İlk olarak ya hecesinin üstüne ekleyeceğiz. Sırayla ekleyip devam edeceğiz. Yan, yan, yat, yat, yal, yal, yak, yak, yar, yar, yam, yam, yaz, yaz, yay, yay. Devam edeceğiz. Y hecesinde y'nın üstüne ekleyeceğiz. Yın, yın. Yıt, yıt. Yıl, yıl. Yık, yık. Yır, yır. Yım, yım. Yıs, yıs. Yıy, yıy. Y'de yen, yen. Yet, yel, yel. Yek, yek. Yer, yer. Yem, yem. Yes, yes. Yey, yey. Yey. Şimdi burayı temizleyip alt hecelere geçeceğiz. Şöyle kaydırıyoruz. Heh, böyle olur. Yi, yi hecesi. Yin, yin. Yazamadık. Yin, yit, yit. Yil, yil. Yik, yik. Yir, yir. Yim, yim. Yis, yis. Yiy, yiy.
Yo hecesinin üstüne ekleyeceğiz. Yon, yon. Yot, yot. Yol, yol. Yok, yok. Yor, yor. Şöyle, yor. Yom, yom. Yos, yos. Yoy, yoy. Yu hecesinde yun, yun. Evet, yunu yazmış zaten. Yut, yut. Yul, yul. Yuk, yuk. Yur, yur. Yum, yum. Yus, yus. Yuy, yuy. Buraya yazamıyorum. Temizliyorum şurayı. Şöyle aşağı kaydırdım. Bunları yazmayacağım. Sadece okuyacağım. Siz de e, isterseniz bunlara bakarak defterinize de yazabilirsiniz. Buradan sırayla devam ettireceğim. Yö hecesindeyiz. Yön, yön. Tekrar edebilirsiniz benim ardımdan. Yöt, yöt. Yöl, yöl. Yök, yök. Yör, yör. Yöm, yöm. Yös, yös. Yöy, yöy. Yün, yün. Yüt, yüt. Yül, yül. Yük, yük. Yür, yür. Yüm, yüm. Yüz, yüz. Yüy, yüy.